otuz bir Ocak Çarşamba gününden herkese merhaba. Bugün elbette hafta başından itibaren ve özellikle yeni yıl sonrasında takip ettiğimiz en önemli gündem maddelerinden bir tanesi olacak takvimimizde. Elbette F O M C toplantı tutanaklarıyla birlikte Federal Fon yani Fed faiz kararı açıklamasını takip ediyor olacağız. Aslında herhangi bir beklenti olmaması yönünde, daha doğrusu bir değişiklik olmaması yönünde, yani, e, faiz kararında herhangi bir artış veya düşüş yönlü bir beklenti tabii ki bulunmuyor. Ancak Powell'ın konuşması burada etken olacak. Muhtemelen ilerleyen dönemlerde para politikasıyla alakalı ve enflasyonun güncel durumuyla ilgili yapacağı açıklamalar muhtemelen piyasada hareketliliğe yol açacak. Ama dediğimiz gibi hani faiz tarafında herhangi bir değişiklik olması beklenmediğinden dolayı Powell'ın söylemleri özellikle volatilite sebebi olacağından çift yöne de sert hareketlilikler görebiliriz. Ve genellikle ne diyoruz? Böylesi gün ve haftalarda çok daha dikkatli olmaya çalışmamız gerekiyor diyoruz. Ve bir yandan tabii ki gündem maddemiz olan faiz kararıyla alakalı beklentilerin ne olduğunu şöyle bir inceleyecek olursak.
Evet, tabii ki küresel piyasaların radarında Fed olacak bugün. Küresel piyasalarda tüm dikkatler Fed'in faiz kararına çevrildi. Detaylarına şöyle bir bakacak olursak, teknoloji devlerinin beklenen yapay zeka gelirlerinde yatırımcıları tatmin etmemesi sonrası A B D vadeli hisse senetleri piyasası sert geriledi. Özellikle Nasdaq yüz vadelileri Google'daki düşüşün de etkisiyle yüzde sıfır nokta sekiz kayıp yaşadı ve Fed öncesi Asya Pasifik hisseleri endekslerinde hafif kayıplar yine gözleniyor vesaire vesaire. Biz gelelim konumuza ve Fed ka-, faiz kararından beklentiler. Bu akşam yirmi ikide faiz kararı açıklayacaklar ve Fed'den faizleri dördüncü kez üst üste yirmi iki yılın zirvesi olan yüzde beş yirmi beş ve yüzde beş buçuk bandında sabit tutması ve erken bir faiz indirim sinyali vermekten kaçınması bekleniyor. Tabii ki Fed Başkanı Powell'ın konuşması faiz kararının ardından gerçekleşecek. yirmi iki otuzda basına karşı konuşma gerçekleştirecek ve Powell'ın enflasyonda son aylarda yaşanan düşüşten duyduğu memnuniyeti dile getirmesi bekleniyor. Fed'in tercih ettiği çekirdek kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi neredeyse üç yılın dip seviyesinde ve son altı aylık yıllıklandırılmış ortalaması da yüzde bir nokta dokuz ile Fed'in yüzde iki hedefinin hala altında yer almaya devam ediyor. Ve devamında şöyle bir bakacak olursak, ancak iş gücü piyasasının güçlü kaldığına dair son gelen veriler Mart faiz indirim beklentilerinin swap piyasasında yüzde kırk ihtimalle fiyatlanmasına yol açtı. Fed'in enflasyondaki ciddi düşüşü inkar etmeyeceğini düşünen Morgan Stanley baş global ekonomisti yine de zafer ilan edeceklerini düşünmüyorum değerlendirmesini yapmış. Tabii ki burada ne kadar çok şey okursak söylersek hepsi aşağı yukarı birbirinin aynısı olacak. Tabii ki bu gerçekleşene kadar, durum gerçekleşene kadar neyin ne olacağını tam olarak tabii ki bilemeyeceğiz. Çünkü Powell'ın ne söyleyeceğini bilmiyoruz ve daha önceki söylemlerinde de çok böyle garip garip açıklamalar yaptığı zamanlar da olmuştu. Özellikle ilk enflasyonun böyle zirvelere doğru koşarken, e, yaptığı söylemler, enflasyonla alakalı bir sorun yok söylemleri ve ardından geç kalınmış faiz arttırımları ve peş peşe gelen faiz artışlarıyla birlikte resesyon riski de tabii ki, e, geçirdi A B D. Bununla birlikte bakalım zirvedeki faiz oranlarıyla alakalı beklenti değişmemesi yönünde olsa da yirmi beş baz puanlık bir düşüş gerçekleştirecek olursa ortalık muhtemelen kaynayacaktır. O yüzden burada bir değişiklik olmasını beklemiyorum şahsen ben de ama dediğimiz gibi Powell'ın söylemleri tabii ki piyasadaki hareketliliğin dalgalanmasına, daha doğrusu hareketliliğin artarak fiyatın, fiyatların ve grafiklerin dalgalanmasına yol açacak diye tahmin ediyorum.
Ve teknik grafiklerimize şöyle bir hızlıca geçiş yapacak olursak Fed faiz kararı öncesi grafiklerimiz ve ürünler ne durumda? Euro dolarda uzun süreli bir aslında, e, karmaşık bir düzenle düşüş gerçekleşti. Hacimli yükselişler de ara sıra gerçekleşmiş olmasına rağmen aslında bu tarz büyük spike'ların bırakılmış olması ve kararsız hareketlerin çoğunlukla, e, orta vadede gerçekleşmiş olması spekülasyonların da oldukça yüksek olduğunu gösteriyor. Ve bakılacak olursa aslında harmonik yapıyla birlikte bir, e, yükseliş hareketi, bir düzeltme hareketi gerçekleşmesi gerekiyor diye bekliyorduk. Teknik olarak tabii ki bu beklentimiz mevcut ve hala devam ediyor aslında ama bir sıfır dokuz yirmi yedi seviyesi yapının ilk minimum hedefi olan seviye arasında. Ancak bu seviyenin hemen altında, e, bakacak olursak bir daralan bir üçgen formu ile birlikte aslında, e, yüksek hızda başlangıç yapacak bir hareketin durumu izleniyor. Ama bu ne tarafa doğru olacak? Artı her zaman yükseliş yönü gerçekleşen bu hareket dediğimiz gibi ilk hedefi burası olduğundan dolayı yani şöyle bir ihtimal de gerçekleşebilir. Sert bir hareketle kanal dışına atıp devam edecekmiş gibi gösterip burada yaptığı gibi bir spike bırakarak tekrar geri çekilme gerçekleşebilir. O yüzden böyle günleri sevmiyorum. Çünkü net bir öngörüde bulunmaktan alıkoyuyor bizi. O yüzden izleme tarafındayım. Sterlin dolara bakacak olursak burada konsolide önemli bir konsolidasyon bölgesi. Şurada ufak bir ihlal gerçekleşti ama ondan sonra tekrar içinde hapsoldu. Yani yeni bir yükseliş gerçekleşmesi için mu-, muhakkak artık bir yirmi yedi doksan üçün üzerinde dört saatlik hatta günü kapatması gerekecek. Çünkü burası dört saatlik orta vade ancak günlük grafikte de bir yatay bölge durumuna geçti. Çok uzun bir süredir bu yataylık devam ediyor. Ve dediğimiz gibi daha önceki beklentimiz zaten yukarı yönlü hareketin gerçekleşmesiydi ama bu iki bölge arasında hapsolmuş bir fiyatlama durumu söz konusu. O yüzden net bir şekilde, e, yön tayini edebilmemiz için bu saatten sonra ya bölgenin üzerinde bir gün, e, günlük kapanış gerçekleştirecek ve devam etmesi beklenecek veya artık konsolidasyon yorulan fiyatla birlikte bölge altı ihlal gerçekleştirerek ilk önce bir yirmi beş çift sıfır seviyesine doğru sert bir hamleyle iniş de gerçekleştirebilir ve devamının böyle olması beklenir. Tabii ki yukarı kırılım olursa da aynı şekilde bunun bu şekilde olması teknik olarak beklenmeli. Ve U S D Japon yenine bakacak olursak, U S D Japon yeninde de aslında bir trend devam hareketine hazırlık gösteren bir bayrak formasyonu yapım aşamasında tamamlanmış diyebiliriz ancak onaylanmamış. Onaylanması için tabii ki yüz kırk yedi sekiz yüz seksen birin üzerinde güçlü bir, işte burada aşağı doğru yaptığı gibi hareketin tam tersini yukarı yönlü yapması gerekecek. Ve bu olduktan sonra elbette yine önümüzde bir direnç bölgesi olacak ama bu aslında yeni bir trend devam hareketinin onaylanmasıyla birlikte belki de yeni bir yükseliş dalgasının başlangıç hareketi olacak. Tabii ki sadece tek yön düşünmemiz yanlış olacaktır. Çünkü bugün ne olacağı gerçekten meçhul. Bölge altında bir ihlal gerçekleşecek olursa daha önceki rally bölgesi de zaten ihlal edilmiş olur ve Beklenti artık bu hareketin alttaki son rally bölgesine kadar devam etmesi şeklinde olabilir. Ama dediğimiz gibi bu tarz günlerde her ne kadar bu şekilde söylüyor olsak da çok daha değişik hareketler yaptığını gördük fiyatların ve geri çekilip mum kapanmadan önce tekrar yukarı çıkıp fitili aşağıda bırakarak burada satıcıları avladıktan sonra yukarı gittiği zamanlarda hepimizin başına gelmiştir. O yüzden veri ticareti çok risklidir. Genel itibariyle de her zaman bu tarz günlerde izleme tarafında olmayı tercih ediyorum. Ama her zaman izliyor muyum? Tabii ki hayır. Devam edelim. Bir de şöyle endeks DAX tarafına bakacak olursak dört saatlik grafikte DAX'ta bir yorgunluk durumu söz konusu. Özellikle saatlik grafikte artık buna bakacak olursak yatay destek ihlali buradaki sıkışmayla birlikte destek hattını ihlal ederek retest hareketi sonrası tekrar son rally bölgesini test etti. Tabii ki artık on altı dokuz yüz kırk dördün üzerinde bir fiyatlama gerçekleşmeyecek olursa bölgeye doğru bu salınımın devam etme potansiyeli yüksek görünüyor teknik olarak. Çünkü burada henüz test edilmemiş önemli bir rally bölgesi de mevcut. Bölgede tepki alması muhtemel teknik olarak ama bu tepkinin nereye kadar devam edeceği veya yeni bir impuls hareketine sebep olacak kadar güç toplayabileceği belli değil şimdilik. Ons tarafına da göz atacak olursak bugün tabii ki en önemli ürünlerden bir tanesi halinde ons diyebiliriz. Çünkü faizden arındırılmış bir ürün, faizlerde bir yükseliş durumu söz konusu olmazsa ons bunu fırsat bilecek, genel itibariyle böyle olur. Ama her zaman böyle olacak diye bir şart da yok tabii ki. Ama şu an bugünün dışında normal teknik olarak incelememizi yapacak olursak daha önceki rally'nin bitiş noktası ile birlikte burası tekrar test edildi ve düşüş yönlü hareket gerçekleşti. Ancak böyle çok güçlü bir hareketle gerçekleşmedi. Fırsat buldukça yukarı doğru atmaya çalıştı ve bir yatay direnç hattı oluşturduktan sonra bölge üstünde kalıcı olmuş. Ama şu spike'lar, yani bu kadar derin spike bırakıyor olması, yani yüz birim gittikten sonra tekrar seksen birimi geri veriyor olması her ne kadar direnç hattını ihlal etmiş ve destek bölgesinin üzerinde kalmış olsa da insanın aklında bir şüphe uyandırıyor. Teknik olarak bölgede iki bin seksen bir testi gerçekleşme la-, gerçekleşmesi lazım. Tabii ki yapı hedefli, tab-, e, daha doğrusu temelli bir hedef bu. Ancak bölge altında tekrar kalacak olursa bin dokuz yüz seksen altıya doğru son rally bölgesinin olduğu alana doğru bir test hareketi de tekrar gerçekleştirebilir. Ve tabii ki Brent petrol. Brent petrolde muazzam bir fırsat kaçırmışım. Maalesef grafiğimi günceller güncellemez gözüme çarptı. Mükemmel bir noktada oluşmuş bir Gartley ile birlikte harika bir satış hareketi gerçekleşmiş ve yapının ilk hedefi yetmiş dokuz elli dört, ikinci hedefi yetmiş altı yetmiş yedi. Tabii ki ikinci hedefe ulaşma zorunluluğu olmadığından dolayı genel itibariyle ilk hedef önemlidir benim için. yetmiş dokuz elli dört seviyesinden tepki alması durumunda tekrar bir yükseliş yönlü tepki bulursa önünde geçmesi gereken çok önemli bir direnç noktası bölgesi bırakmış olacak ve bu bölgeyi aşmadığı sürece tekrar tepki alsa da bu alandan tekrar ikinci hedefe doğru bir düşüş yönlü tepki, şeyde, ne kadar çok tepki dedim. Düşüş yönlü ikinci bir hareket de gelebilir. O yüzden takip etmeye devam edeceğiz. Yatay ihlali gerçekleşmiş ve bu gerçekten önemli bir mumla gerçekleşmiş ama petrol olduğu için daha önce de buna çok kez şahit oldum. Desteği ihlal edip bir breakout mumuyla ihlal ettikten sonra tekrar yukarı yönlü daha güçlü bir mum attığı da olmuştur. Ve tabii ki bugünün bir diğer en önemli ürünlerinden bir tanesi Nasdaq. Şimdi günlük grafikten itibaren bakacak olursak zaten şu hareket ihlali gerçekleştikten sonra, daha doğrusu onayı gerçekleştikten sonraki beklentim zaten on yedi bin sekiz yüz yedi seviyesinin test edilmesiydi. Hatta bir de dört saatlik grafikte ara direnç seviyesi belirlemiştik. Ara direnç seviyemizi zaten aldı. Bunu gerçekleştirdi dört saatlik grafikte ve saatlik grafikte de takip ediyorduk aynı zamanda. İlk hedefimiz zaten bölge üstünde kalmasıyla birlikte on yedi altı yüz kırk üçün testiydi. Ve bunu gerçekleştirdikten hemen sonra tabii ki kar satışları geldi. Bir konsolidasyon durumu söz konusu oldu ve son destek bölgesi altında kapanışlar gerçekleşmiş olmasına rağmen bugünden dolayı önemli bir hacimle düşüş gelmedi. Ve şu anki görüntü aslında buranın bize teknik olarak direnç olduğunu gösteriyor ve bu daha önce test edilmiş, yeni bir düşüş gelmiş ama bu sefer daha kararlı bir yükselişe hazırlık var gibi. Tabii ki bu da veriyle birlikte bu bölgelerin çift yönlü de ihlal edilebileceğini gösteriyor. O yüzden çok da böyle, e, şu an net konuşmak doğru olmayacaktır ama genel görüntü bakılacak olursa son destek altında fiyatlamanın devam ettiğini gösteriyor. Ama satıcıları bitiren fitillerin de burada olması bu yükselişin burada hızlı bir şekilde yukarı yönlü hareketi de beraberinde getirebileceğinin göstergesi. Zaten ne olacağı belli değil. Ben de iyice kafaları karıştırmış oldum böyle. Çok fazla detay ve, e, seçenekten bahsedince. Ve devam edecek olursak, Nasdaq'tan sonra atladığımız herhangi bir ürün var mıydı? Artık genel ürünlerimizi zaten geçtik. Şöyle yapalım. Özellikle sizin incelememi istediğiniz bir ürün varsa en azından onun da üstünden geçmiş olabiliriz. yirmi ikide ons buy yönlü mü ilerler, sell yö-, sell yönlü mü? Emin olun bunu tam olarak biliyor olsaydım şimdi pozisyonumu almıştım. Elimde çerezim, <laughs> televizyon izliyordum yani. Kesinlikle veri takibi yapmazdım ama şöyle bir tekrar hatırlayalım onsu. Şaka yapıyorum bu tabii ki bir yandan.
Ve dört saatlik grafik. dört saatlik grafikte şimdi, e, özellikle hani faiz tarafında sabit kalmasını zaten bekliyoruz. Diğer türlü bir sürpriz olurdu diyorum. Ama sabit kalsa da Powell'ın söylemleri burada en önemli rol olacak. Hani sadece bir veriyle hareket gelecek olsaydı, veri şöyle, hani faiz yüksek gelirse zaten dolar değer kazanır ve onsa ciddi bir düşüş gerçekleşirdi beklenti olarak. Faiz düşük gelseydi ya da faizi düşürecek olurlarsa bu da tam tersi dolardaki talebi, e, azaltacağından dolayı faizden arındırılmış olan altına hücumu gerçekleştirecek ve bu da güçlü bir yükselişe sebep olur diye öngörebilirdik. Ama Powell'ın ne söyleyeceği tam olarak belli olmadığı için ons tarafında net bir söylemde bulunmamız zor. Ama teknik olarak şu an yatay direnç hattı üzerinde ve teknik olarak dediğimiz gibi yine aynı şekilde iki bin seksen bir yapının olması gerektiği yer. Ama bunu önü boş olmasına rağmen hızlı bir şekilde gerçekleştirmemiş ve böyle sürekli tepki alarak hareketine devam etmiş olması zaten bir beklenti içerisinde olduğunu gösteriyor. Yani çıkmak istiyor ama Powell'dan bunun desteğini bekliyor. Powell bu desteği vermeyecek olursa çok büyük bir düşüş de gelmeyebilir. Çünkü faiz sabit kalacak. Yani muhtemelen ben konuşmaya <laughs> devam ettiğim sürece daha da akıllar karışacak. Powell'ın söylemleri eğer, eğer doların lehine olacak olursa ons bunu sevmeyecektir. Ama, e, enflasyondan memnun, çok memnun olduğunu dile getirecek olursa ons bunu sevecektir. Çünkü enflasyondan çok memnun olunması faizlerin yüksek kalmaması, kalmasına daha doğrusu gerek yok artık algısı yaratacağından dolayı bunu ons sevecek ve hoşuna gidecektir. Tabii ki yükseliş yönlü bir hareket beraberinde gelebilir. Ve, e, Usoil, V T I, ham petrol, <laughs> aslında üçü de petrol ve bunu incelemiştik. Brent petrol üzerinden incelemiştik. Yani aşağı yukarı zaten, e, çok bir fark olmuyor teknik olarak. Şöyle bakalım yine bir grafikte. Aynen, yani Brent petroldeki yapının aynısı neredeyse burada da gerçekleşmiş ve onun tamamen neredeyse aynısı aynı durumda. Hatta bu şekildeyken direkt Brent petrole şöyle bir geçelim. Bir değişiklik olmayacak. Aynı şey. Orta vadede gayet güzel bir şekilde sıkıştı, sıkıştı, sıkıştı. Uzun zaman takip ettim. Takip ettikten sonra dört saatlik grafiği güncellemediğim için işte böyle baka kaldım. Birazcık unutmamış olsaydım burada ne kadar güzel bir günlük direnç bölgesi olduğunu görürdüm. Bunu da dört saatliğe aldığımda zaten şu yapıyı görmesem bile burada ne yaparsın? Başlarsın. Pıt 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 buralara doldurursun pozisyonları ama kısmet değilmiş, olmadı. Gittik. Çamura battık. <laughs> Evet, bayağı bir zaman yayın yapmamıştım. Bir, yaklaşık on gün kadar hasta yattıktan sonra mikrofon arızası, internet problemi vesaire vesaire derken uzun zaman oldu konuşmayalı. Ve devamında bir bakalım şöyle. <clears throat> Bugün zaten dolar tarafından gelen verilere bakılacak olursa A D P de vardı. Hani genelde kafamız hep buraya odaklandığı için hiç A D P'den bahsetmedik. Aslında A D P de rezalet geldi. Yani rezalet ötesi gelmiş. Önceki zaten yüz elli sekizmiş. Onun çok daha altında beklenirken dip açıklama. Ama genelde bu böyle olunca arkasından gelecek olan T D I ile tekrar bir ters köşe yapma durumları yüksek ihtimalle gerçekleşiyor. E, bakılacak olursa da burada <laughs> beklentinin çok çok altında gelmesi ve ardından tabii ki bu petrol stoklarıyla alakalı, gerçi bunu etkilemiyor. Bu bana T D I'da pozitif bir açıklama ile tekrar doların güçlenme potansiyelinin yüksek olduğunu gösteriyor. Yani bakalım. Ve tabii ki bunun yanında F O M C toplantı tutanakları, para politikası ile alakalı ilerleyen dönemlerde neler yapılacağıyla ilgili bilgiler ve ardından değişmeyecek bir faiz oranı. O kadar çok değişmeyecek dedik ki farklı gelirse yani gerçekten şok etkisi yaratacak piyasada muhtemelen. Ve sonrasında da Powell'ın konuşmaları. Bakalım başımıza ne iş açacak. Hep beraber takip ediyoruz. Evet, yani dediğim gibi aslında çok fazla artık incelenecek pek bir şey kalmadı bence. Yani çünkü oluşabilecek birçok şeyden haberimiz yok. Yani Powell'ın ne konuşacağını tam olarak zaten bilemiyoruz. O yüzden beyimiz konuşmaya başlayana kadar biz sadece fal bakmaya devam edeceğiz. D X Y yıl sonu ya da uzun vadede beklentiniz var mı? Evet, D X Y'ye bakmadık. Bir D X Y'yi inceleyelim. Daha önce çizimlerim vardı. Uzun vade grafikten haftalık, günlük hala duruyormuş bunlar. Günlük grafiğe dönecek olursak, günlük grafikte aslında burada çok güzel bir yapı vardı. Tam olarak olması gerektiği yerden tepki aldı. Görüldüğü gibi düşüş ve tek hamlede ciddi bir yükseliş. Bu bölge tamamen alım bölgesiydi D X Y için. Çok da güzel bir hareket gerçekleştirdi. Direnç hattının olduğu yerde uzunca bir süre oyalandıktan sonra günlerce kopararak karar verdi ve aslında şu anki görüntü zaten yapının direnç hattı ihlaliyle birlikte yapının teknik hedeflerinden en azından yüz beş üç yüz altmışa kadar yükselişin devam etmesi gerekirdi. Ama Düşüş yaşarken buradaki rally bölgelerinde fiyatın oldukça oyalandığını görebiliyoruz ve bu bölgeler tabii ki karar bölgeleri olduğu için fiyat bu alanları tek hamlede geçmesi biraz genellikle zor oluyor. Ve buna benzer bir kararsızlık modeliyle yine burada birikme yapmış ve tabii ki düşüş de gerçekleşse bir diğer destek birikmesinin olduğu bölgedeki altı zaten gerçekten sağlam bir destek bölgesi. Düşüş gerçekleşse bile çok önemli bir hareket gerçekleşeceğini tahmin etmiyorum. Ancak asıl güçlü hareketin bu spike'lanan bölgenin üzerinde bir breakout mumuyla birlikte güçlü bir şekilde bu alana ulaşma ihtimalinin artacağını veya bu hareketin onu arttıracağını düşünüyorum. Bununla birlikte zaten buradan gelen yapının teknik hedefi zirve bölgesidir ama burada bir konsolide bölge olduğundan dolayı hani en azından minimum seki-, şekilde tutacak olursak yüz beş üç yüz altmış ama aslında hedefi yüz yedi seviyelerin üzerinde. Ve tabii ki şöyle geniş perspektiften baktığımız zaman burada düşüş yerine güçlü bir impuls dalgasının içerisinde olduğumuzu görüyoruz ve burada tabii ki düzeltmesi gerçekleşmiş. Oldukça derin bir düzeltme ama yapının hedefi ve yapması gerektiğini düşünecek olursak konuşamadım. Bölgeden gelen hareketin güçlü bir şekilde devam ederek yeni yükselişler gerçekleştirmesi beklenebilir. Yani uzun vadede kısaca D X Y tarafında daha güçlü hareketler olsa bu hedef benim için tamamıyla hayal ürünü olmaktan başka bir şey olamaz. Ama şu anki görüntü orta uzun vadede D X Y'nin tekrar şahlanabileceğini teknik olarak gösteriyor diyebilirim. Evet, F E D üç çeyrek fa- kadar faiz indirmeyeceğini açıkladı. Muhtemelen zaten faizleri öyle, e, hızlı bir şekilde indiremeyecekler yine. Ama arttıramayacak hale de geldiler. O yüzden artık gerisi birazcık da söylemlerle işi götürmeye kalıyor. X A G. <clears throat> Gümüş. Daha önce bir şeyler karalamışız. Görüldüğü üzere tutmamış. Bakalım başka ne varmış dört saatlik grafikte. Bunları komple kaldıralım. Şöyle bir günlük grafikte nerede olduğumuzu görelim. Omuz, baş, omuz. Ne kadar güzel bir hareket gerçekleştirmiş burada. İhlalle birlikte devamı gelecekmiş gibi bir görüntü var benim gördüğüm. Şu kısma odaklanacak olursak. Aynı zamanda yatay direnç bakalım ihlal edilmiş ama aslında burada hala önemli direnç bölgeleri bırakmış. Ve rally bölgesinin altında kapanışlar mevcut. Ve bakılacak olursa bu spike'lanan bölgeyi işaretlesek aslında yani gümüş için kısaca daha çok böyle satışa dönük bir görüntü Şu yapının onaylanmasından dolayı görüyorum diyebilirim ama aynı zamanda bakalım burada farklı bir tek bir impuls olarak kabul edecek olursak burada da bir altmış bir sekiz yakalarsak yakaladık. Evet. Olası orta uzun vade düşüş için bir de yer belirlemiş olalım. Tabii ki olacak diye bir garanti yok ama en azından takip edilebilir. yirmi bir elli sekiz, yirmi bir elli sekiz seviyesi. Evet, burada günlük grafik özelinde tabii ki bir guard day gerçekleştirme ihtimali olabilir. Bununla birlikte tabii ki bunun gerçekleşebilmesi için bu hareketin buraya doğru düşüşte yapması gerekiyor. Aynı zamanda omuz baş omuzla birlikte bu beklentiye girilebilir gibi görünüyor teknik olarak. Şimdi dört saatlik grafiğe geçecek olursak dört saatlik grafikte de şöyle bakalım. Burada bir uyumsuzluk bırakmış, ardından bu bölgeyi test etmiş. Evet, bu bize şunu gösteriyor ki ons, pardon ons diyorum, gümüş için şu alanın üzerinde dört saatlik bir kapanış gerçekleştirecek olursa pozitif görüntünün artması muhtemel diyebiliriz. Bu olana dek olası satış durumunda da tabii ki ilk etapta bakacak olursak şöyle. İlk etapta şurada bir rally bölgesi var. Olası potansiyel, daha doğrusu tepki alabileceği bölgeler arasında ilk gözüme çarpan şu nokta oldu. Ama dediğim gibi yani bu alana doğru geri çekilmesi artık şeyi gösterecek. E, günlükteki potansiyel olarak ulaşabileceği guard day seviyesi olan yirmi bir elli sekize doğru geri çekilme ihtimalinin de olduğunu gösterecek. Ama dediğimiz gibi aynı zamanda dört saatlik grafikte de yatay direnç hattı ihlal edilmiş. Ama son kale hala geçilebilmiş durumda değil. O yüzden böyle bir beklenti içinde olabilirim. Teknik olarak bu biraz daha makul geliyor bana. Evet, şimdilik gördüklerim bunlar. Bunun haricinde çok farklı bir durum söz konusu değil. Dediğimiz gibi artık takip edeceğiz Powell'ın söylemlerini. Hani faizler vesaireler bunlar değişmeyecek olsa bile Powell'ın ne söyleyeceği önemli olacak. Bakalım, umarım istediğimiz gibi olur. Daha doğrusu istediğiniz gibi olur. Ee, ben dediğim gibi izleme tarafında kalacağım için suların durulmasını beklemeyi tercih edeceğim bugün itibariyle. Evet. Yarın sabah o zaman tekrar görüşmek üzere diyelim. Herkese şimdiden bol kazançlar. Her zaman olduğu gibi uyarımızı da yapmadan geçmeyelim. Bu tarz gün ve haftalarda Ekstra temkinli olmak her zaman daha iyidir. Fırsat bitmez. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar yarın sabah görüşmek üzere. İyi akşamlar.